Master Gaming'den hepinize selamlar arkadaşlar. Gaming. Bugün sizlerle Rust oynuyoruz. Bir adamı çekiyordum. Tamam mı? 17 dakika çektim çektim çektim. Birden bilgisayarın fişi çıkmasın mı? Amına koyayım gitti ya. Bir adamla çekiyordum en son. Bayağı bir şey MP5'im falan vardı. Evimi patlamışlardı, tamir ettim falan. Şöyle bir özet geçeyim. Lootlanıyorduk. Lootlamaya giderken PC GG B oldu. Tabii ki. Girdik. Giriyoruz. Waiting for character. Character. Amına koyayım. La kimle çekiyordum la ben? La kimle çekiyordum? GG diye biriyle çekiyordum. Şu iPhone 5'i biliyorum ben. Neredesin amına koyayım ya? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin? Neredesin lan ye? Şu JG Legolas'ta çekiyordum. Gördüm. Bak bak, korktun mu korktun mu? <laughs> Adamın götü sıçtı, dur dur. Lan sen kimsin lan? Adam çapraz koşuyor. Ama şimdi bak bak. Amına kodum. Amına kodum.
<laughs> Video gereksinime. Sen Legolas mısın lan? Legolas mısın lan sen? Adam evinden çıktı geliyor. Çocuk sikeceğim ya. Dur dur. Sen git onu kovala da ben şunun bir yatağını falan varsa kırayım. Ben şunu bir evini soyayım ya. Var mı sik? Satım çekmiş amına koydum bebesi. Bir holo site olsa amına koyurdum da. Yes yazalım. İbnelik değil mi amına koyayım? <laughs> İbnelik değil mi amına koyayım? 3 gün. Bizim eve kadar kovalamış adamı ya. Vay amına koyayım. GG. Geri zekalı ya. <laughs> Kevlarlıyım ha. Bak Kevlar. Kevlar.